Ama insanın doktoruna güvenmesi çok önemli. Ben de o hakkımı kullanarak İstanbul'dan Ankara'ya ameliyata geldim.
Yattı mı hastamız Melis'ciğim, bir bakalım. Evet, yatmış. Tamam, ben bir hastayla görüşeyim. Evet. Şimdi bu yatan hastamız sol kalçada, aslında iki kalçada birden var. Çok ciddi kireçlenmesi olan, arkadaşlarıyla gezilerde artık yürüyemeyen, günlük hayatını yapamayan, sosyal aktif hastamız. Daha önce zumba ve ve squash oynayan bir hastamız. Kalça ekleminde çok ciddi kireçlenmesi olmuş. Ameliyatlık olmayan kalçası için de kök hücre tedavisi, S V F nakli, karın yağından hücreler alarak ortobiyolojik tedavilerle inşallah normale yakın yürür hale getireceğiz. dört beş kere bir tur atsan iyi olur.
Normal hayata dönmek ne kadar sürüyor?
Mesela normalden kastın ne? Bir ay kısmi basacağız. Bir ay sonra filme göre tek baston veya koltuk değneğine geçeceğiz.
Evet.
İkinci ayda inşallah her şeyi atacağız.
Yani iki bin yirmi altıya yenilenmiş, daha sağlıklı gireceğim.
Aa evet, doğru doğru. Yeni yıla yeni bir şeyle yeni.
Yeni yıl, yeni ben, yeni beden.
<laughs>
<laughs> Cerrahların işi çok zor. Ee, özellikle kalça protezinde açıyı ayarlamaya çalıştılar, emin oldular. Ee, gerçekten çok güzel bir ekip. Anestezisti, yine benle çalışan fizyoterapist arkadaş. Hepsine çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Tüm sağlık personeli iyi ki var.